Merhaba yaylar. Yeni ay özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. 28 Şubat 2025'te Balık burcunda gerçekleşecek yeni ay, Yay burcunun 4. evine odaklanıyor. Ev, aile, kökler, duygusal güvenlik ve içsel dünyanızla ilgilidir bu ev. Bu yeni ay aile yaşamınızda, evinizle ilgili konularda veya içsel huzurunuzda yeni başlangıçlara işaret ediyor. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Dördüncü evinizdeki bu yeni ay, ev yaşamınızı, aile ilişkilerinizi veya duygusal güvenliğinizi etkileyen yenilikleri beraberinde getiriyor. Yeni bir eve taşınmak, evinizde bir düzenleme yapmak ya da aile ilişkilerinizde bir sayfa açmak için harika bir zaman olabilir. Aynı zamanda köklerinizle bağlantınızı güçlendirebilirsiniz. Jüpiter'in yeni aya yaptığı kare açı, ilişkiler ve ortaklıklar açısından bazı gerilimlere işaret ediyor. Partnerinizle ya da iş ortağınızla aile meseleleri veya özel yaşamınızla ilgili fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Bu dönemde açık iletişim kurarak sorunları çözmeye çalışmalısınız. Venüs'ün destekleyici açısı ise aşk hayatınız ve yaratıcılığınız açısından olumlu bir enerji sunuyor. Bu dönemde sevdiğiniz aktivitelerle ilgilenmek, romantik anlar yaşamak veya hobilerinize daha fazla zaman ayırmak size iyi gelecektir. Venüs'ün Jüpiter'le uyumu ilişkilerde neşeli bir hava yaratabilir. Uranüs'ün Merkür'e yaptığı destekleyici açı, günlük yaşamınızı ve iş düzeninizi evinizle uyumlu hale getirme fırsatı sunuyor. Evden çalışmak, iş yaşam dengesini kurmak veya sağlığınıza odaklanmak bu dönemde gündeme gelebilir. Merkür, Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuşumu, aile ilişkilerinizde sezgisel bir derinlik ve hassasiyet getirebilir. Ancak olayları yanlış anlamamak ve duygusal bulanıklara dikkat etmek gerekli olur. Bu süreçte hayallerinizi gerçekleştirmek için güçlü bir vizyon geliştirebilirsiniz. Yine Satürn'ün de aynı evdeki varlığı ev ve aile yaşamınıza daha ciddi bir şekilde odaklanmanızı gerekiyor. Bu dönemde sorumluluklarınızı artabilir veya aile ilişkilerinizde daha olgunluk sergilemeniz gerekebilir. Uzun vadeli planlar yapmak için bu enerji çok destekleyicidir. Lilith'in konumu sosyal çevreniz ve geleceğe dair hedeflerinizle ilgili bazı rahatsızlıkları gündeme getirebilir. Ailevi sorumluluklar ile toplumsal beklentiler arasında denge kurmaya çalışmanız gerekebilir.
Yeni bir ev, aile bağlarınızı güçlendirme veya köklerinize dönme gibi konular bu yeni ayda gündemde olabilir. Evinizle ilgili bir düzenleme yapabilir veya aile içi ilişkilerde yeni bir başlangıç yaratabilirsiniz. Jüpiter'in kare açısı ilişkilerinizde bazı stresler yaratabilir. Ancak Venüs'ün desteğiyle sevgi dolu ve anlayışlı bir yaklaşım sergileyerek bu gerilimi aşabilirsiniz. Venüs'ün etkisiyle yaratıcılığınız artabilir ve sanatsal çalışmalara yönelerek kendinizi ifade edebilirsiniz. Uranüs etkisiyle günlük düzeninizi ev yaşamanızla uyumlu hale getirebilirsiniz. Sağlıklı rutinler oluşturmaya çalışın. Satürn'ün etkisiyle ev yaşamanızda sorumluluk almanız ve ailevi meseleleri ciddiyetle ele almanız gerekebilir. Bu yeni ay Yay burcuna ev ve aile yaşamında yeni başlangıçlar yapma, duygusal güvenlik oluşturma ve içsel huzuru güçlendirme fırsatları sunuyor. Bu enerjiyi dengeli bir şekilde kullanarak hem kendiniz hem de sevdikleriniz için huzurlu bir temel oluşturabilirsiniz. Mutlu bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğiyle.